Herkese selam arkadaşlar. Bugün müttefikteyiz, yanımda Enes var. Selam ver Enes.
Selamünaleyküm.
Enes önümde bir. <clears throat> Güzel girdik.
80 vurmuşum lan.
Bu arada ses kayması yapıyorsa kusura bakmayın. Ses kayması yapabilir şu an. Yanlış bir kayıt cihazını açtım. İnşallah yapmaz. Biraz bu el tryhard oynayacağız bu arada arkadaşlar. Haberiniz olsun. Birkaç eldir kaybediyoruz. O yüzden bunu ciddi izlemek isteyen arkadaşlar ciddi izlesin yani. Enes'im gir yavaştan.
Ha bir burada.
İyi vurduk. Yapacak bir şeyimiz yok. <clears throat> Bir şeyin varsa çekinme, utanma. Çok yedim ya.
Kanka 50 vurdum Deagle'la alırsın bence. Aynı candasın. Hatta o fazlaymış.
Ya o nasıl ama ya? Allah'ım sabır ver ya.
<laughs>
Bu abi bunun bu kadar sağlam aim'i yoktu. Nasıl orada ben oradan ya?
Oğlum beni vuran adam 4 tane kili varmış. Hepimizi bu vurmuş ama. Yani ikimizi.
Hepimiz.
Hepimiz.
Hepimiz kardeşiz, ırkçılık yapmayın.
Şimdi gelene geçene. Dur şimdi beyler, halledeceğiz bir dakika. Buradan pikleyemeyiz. Bak gördüğünüz geçti. Pikle. Tamam çok iyi. Enes nerede?
He?
Ya bakmaz dedim, koşa koşa gittim. <laughs> Delireceğim.
Kanka gözükmüyor ama bu çocukluğu var gibi.
Soruyor kanka. Ne diyor oğlum bak beyler. Neyse. Haklı gibi bir tık. O yüzden burayı kesmeyeceğim. Haklı çünkü. Bebe sağlam oynuyor. Şuradan bir kili bir canım azalmadan çeksem var ya, 10 numara oynayacağım da. Flash atalım o zaman.
Bak Deagle'ı vuruyor vuruyor.
Tamam çok iyiyim oğlum. Buradan ince pik atacağım.
Kanka!
Nice oğlum, bu kadar ya. Neyi zorluyorum anlamadım ki ben.
Abi vuruyor vuruyor ölmüyor. Gideceğim harbi. Ben AWP bakıyorum aşağı git şu yukarıdan vursun ya.
Yürü bom. Tamam yukarıdan gitmesin. Neyse hadi ben gideyim.
Niye nereden pikliyor?
Bilmiyorum. Her el farklı yerden pikledi. Ama genelde kutu. Bombanın patlaması diye bir anda çıksam. Sağ mı sol mu Enes bu? Tamam duydum.
Kanka ben de vurdum, niye tek yemedi?
Nice oğlum.
Öyle şey mi var? AWP'de.
Ya ama kanka koşarak nasıl sıkıyor ben anlamadım ki.
Oğlum bu oğlan şu ana kadar 4 el aldılar kanka. 4 elin bütün killeri oğlanda.
Ve 9 9 evet. Sanki ben de videoda ağlıyormuş gibi gözüküyorum ama beyler vallahi koşarak vuruyorum. Dur bakalım ya, çekeceğiz ayarı. Yani altı ikimiz alttan bakalım, sen uzun oynasana kanka. Oradan girersen ölürsün.
Bombayı bıraktım, bayağı iyi oldu kanka ya.
Sana bırakmıştım, almadın kanka.
Arkanda mıyım ben ama?
Vay arkadaş ya.
Oç gibi AWP oynuyor ya. Oç gibi AWP oynuyor ya. Neyse, tutma sırası bizde oğlum. Şimdi ne bok yiyeceğinizi onu düşünün hadi. Büyük konuşmayayım da. <laughs> Şimdi ne yapacağınızı onu düşünün. Adamın 11 kili var kanka. Sadece bu öldürmüş beyler. Sadece bu bizi öldürmüş.
Adam müttefikte 11 oynuyor ya.
Enes 30 saati var kanka.
Hile. Üstten geliyor bakalım. Eğer beni görürse direkt.
Çok garip bir fight oldu ama sonunda aldık mı aldık. Hile mi bilmiyorum ama beyler. Yani belki Smurf hesaptır. 30 saati var. Şu an 11 kili var ve genel KD'si acayip fazla. 3.94 KD'si var. 600 kill. 30 saat ne demek ya beyler?
Smurf olma ihtimali.
Yani Smurf büyük ihtimalle. Hile olsa Enes'i görürdü ya da bizi vururdu orada büyük ihtimalle. Çok yedi. Bu nasıl ölmüyor? İkisi farklı kişi büyük ihtimalle. Tamam. Diğeri de o zaman uzundan oynamıştır. Aynen öyle. Çünkü arkadaşlar oradan kişi piklerine göre diğeri de uzundan oynuyordur yani. Bu kadar mantıklı. Basit. <clears throat> Şimdi Enes'in buradan, şimdi buradan oynayacak Enes haberin olsun. Ona göre oradan killer çekmen lazım senin.
Şimdi gelene geçene sorsan.
Bom. Nasıl lan? 54 demiş Enes. Nice oğlum. Valla bomba atacağız, bokunu öldük.
Orospu çocuk tak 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 tak.
Dedim ki patlatalım dedim. Bokunu öldük. Ve bu arada 500 abone çok az kaldı. <laughs> Bir 300 abone kaldı.
Kanka AWP aldım, yukarı oyna.
<laughs> 300 abone sonra bir çekiliş patlatacağız beyler.
Çadır çatır döşeyi vereyim şunların eline ya. Geçti uzun kanka.
Enes 92 yedi kanka. Tabancan bile varsa alırsın. O da olur. Bir kere AWP'li sıkıp bıraksan var ya çok mantıklı yaparsın. Ama siklet uğraşma. Çok iyisin oğlum. Şimdi
Şimdi gelene
gelene geçene sor.
tak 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 tak. Onun arabası var. Sen buraya neye geldin kardeşim?
Şimdi şuradan
Ben long bak bari geldim.
öyle yapacağım.
Ha ben yukarı bakıyorum. Cami girişi bak.
Geldim.
Ananız kör oldum.
Yat oğlum aşağı.
Bir el bile alamazsınız oğlum antiteröriste lan.
Aldılar kanka.
Aldın mı?
Aldılar kanka. Olsun biz yine de almamış yaparız. Bir tur bile alamazsınız antiteröriste.
Ha?
Al.
Ha?
<laughs> Ne oluyor? Arka Enes. Yanlış duymuşum, yanlış duymuşum, yanlış duymuşum.
Arka değil, arka değil, arka değil. Long bak.
Tamam. Sen çok iyisin oğlum. Arkadaşlar bu yeni serimiz. Yeni serimiz bir TRYHARD. Böyle harbiden zorlu maçları bu seride paylaşacağım. Bu da ilk videosu. Hepinize Allah'a emanet olun. Bay bay.